Gel İsmail abi. Arkadaşlar İstanbul'un göbeği bağlar altından tekrar herkese selamlar. İstanbul'da bedavaya yüzmek istediğiniz zaman gelebileceğiniz hakikaten güzel nadir koylardan biri Garipçe Köyü'nde. Geçen günü bir videosunu hazırladım sizinle. Tabi bugün geçen videomuza istinaden Ruhi abi, Sedat abi, İsmail abi beraber geldik. Kaç sene üzerine geldin?
Vallahi kırk dokuz yaşındayım Fahrettin. Garipçe köyünün. Benim çocukluğum buralarda geçti. Sizin videonuz sayesinde dün seyrettim. İyi ki de seyrettim. Çocukluğumu hatırladım. Bir anda kırk sene geriye gittim. Tekrarını yaşamak için sizin sayenizde tekrar buraya geldim.
Ama
İyi ki de o videoyu yayınladınız. Eski günlerimi hatırladım.
bir pişmanlık oluyor değil mi Ruhi abi?
Tabii tabii.
Vallahi insanın, değil mi abi?
Gelip de bu günleri yaşamak lazım aslında. Sayenizde yaşadık abi. kırk sene üzerine.
kırk sene.
Aynen.
Ben yirmi beş sene dedim ama kendim.
Vallahi kırk. Gelirdik o zaman. Teneke kayıklar burada yüzdürürdük. İple bağlardık, saçmalar atardık, mar yağlarından kefal, lüfer, çinakoplar tutardık abi.
Ama burada neyi gördük Rüya abi?
Eski zamanlar işte çocukluğumuzda o zamanlar yaşadık.
Ee, kendimize ciddi anlamda zayır, zaman ayıramadığımızı.
Aynen öyle, aynen.
Değerli dostlar, Rüya abimiz de bir kaptan.
Aynen, aynen.
Yine köyümüzün sakinlerinden.
Aynen.
Sedat abi de keza olsun. Hepimiz de öyle olsun. Ama bir araya açıkçası hiçbir zaman fazla gelemediğimiz için böyle uzaktan
Evet. Fahrettin sayesinde Allah çok şükür geldik işte.
görüşüyoruz. Ama e, İstanbul'un göbeğinde bedava bir koy arıyorsanız da mezarlık yalı, mezarlığın oradan aşağı indiğiniz zaman
Mezarlık yalıya gelsinler. Aynen. Ay, patika yoldan direkt bağlar altı kadınlar yalısı, neşeli yalı, kumluk yalı.
aynen. Sedat abi en çok e, şöyle bir de bir durum var. Çok soruyorlar. Instagram ve Instagram üzerinden de e, bedavaya yüzebileceğimiz plaj.
Aynen öyle.
Ciddi söylüyorum.
Taşlık ama bak gördüğün gibi orada kumluk var.
A- Aynen. Her şeyle.
Aile yeri.
Şöyle söyleyelim, hepimiz Ege'ye gittik. Çok güzel, mükemmel yerler. Ama İstanbul'da, Karadeniz'de de burası.
Evet.
Başka bir yer değil.
Evet. Hele hele dostlar.
Hem denizin sakinliği, işte büyük limanımız var hemen aşağıda zaten. Oralarla ilgili de zaten röportajlarınız olmuş. Oraların kumun güzelliği, buraların da taşlık sahillerin güzelliği. Yani gerçekten mükemmelliği ortaya sunuyor.
Evet. Gerçekten ben buradan bir keyif aldığım nokta ne biliyor musun? Şu sakinlik. Plajda bu sakinliği alamıyorsun.
Aynen.
Curcuna, karışıklık, hepsi bir arada.
Bütün o stresi şu anda attım abi. Bütün o stres şu anda gitti sayenizde.
Yok değil mi?
Vallahi yemin ediyorum.
Şu anda üşümesem,
Hava mis, deniz mis.
siz hazırlıklı da gelmişsiniz.
Daha ne olacak abi?
Çizmeler de giymişsiniz güzelce ne?
<laughs> Her şeyle. Gördüğün gibi abi işte. Çekirdekten yetiştirildiği vaziyet bu.
Dün seyredince videoyu dedik çizmelerimizi giyelim.
Vallahi.
Aynen.
Gel İsmail abi.
Aynen öyle.
Gel İsmail gel.
<laughs> İsmail abi de bürokratımızdır. <laughs> Bakmayın böyle çizmeli.
Benim çizmelerim de uzun. Aynen.
İsmail abiyle Sedat abimiz hakikaten bürokrattır yani.
Yok, ge-
Aynen.
Böyle çizmelere bakma.
ge- yok gerçek yaşamam ama bizim hep arabalarımızda dolaşıyoruz çizmelerle.
<laughs> O arabaları boş ver abi.
Böyle bir şey oldu mu?
Değerli dostlar, hakikaten çocukluğumuza gerçekten göre. Erkan da arkadan videoyu çekiyor. <laughs> Kusura bakmasın.
Yani o kamera arkasında kalıyor.
Hakikaten ben şu anda var ya konuşurken bile Sedat abi hakikaten böyle doluyorum bazen. Ciddi.
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dün bile buradaydım. Samimi söylüyorum.
Kesinlikle. Yok, ben bundan sonra her hava güzel olduğunda hafta sonları buradayım abi.
Ben hakikaten dün bile buradaydım. Hemen hemen devamlı gelmeye başladım. Hakikaten güzel bir gün, güzel bir atmosfer, güzel bir hava. İnşallah bir günde ateş yakmaya gelelim buraya geceli.
İnşallah. İnşallah. Midye pişireceğiz, midye.
Midye yapalım.
Tenekenin üzerine midye.
İki sene önce biz gelmiştik Sedat'la beraber.
Öyle mi?
Buraya abi gelmiyor ama biz ateş yakmıştık tam şurada.
Aynen.
Çocukları getirmiştik. Çocuklarla beraber iyi oluyor.
Çocuklar da alışsın işte.
Alın.
Alışması lazım.
Ben şey düşünüyorum.
Unutmamak lazım.
Benim çocukluğum hep burada geçti ya.
Elbise almayı düşünüyorum abi. Dalış elbisesi.
Aynen. Bende var, dalgıç elbisesi var.
beş altı milim. Şaka değil, böyle gözlük falan burada böyle kış da olsa çekim
Çekimler.
Yaz da olsa ya.
değil. Dolaşıp burada video
Aynen.
Aynen.
çekmek ya insanları burayı göstermek, hakikaten bir kişi bile gelse bizim için ne mutlu bize.
Tabii. Aynen. Aynen.
Değerli dostlar, görüşmek umuduyla diyorum. Videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olursanız seviniriz. Tabii abone olduktan sonra bir de beğeniniz de bizim için önemli.
Fahrettin Kaptan'ı izlemeye devam edin.
Daha güzel içeriklerle karşınızda olmak umuduyla diyorum.
Aynen.
Selametle kalın.